CHP eski milletvekillerinden Sayın Mehmet Sevigen'in açıklamaları var. Bugün tgrthaber.com çalışanı arkadaşlarımız, com.tr çalışanı editörlerimiz aradılar. Çok önemli aslında, dinleyelim. Ondan sonra Sayın İmamoğlu'na yönelik Sayın Sevigen'in açıklamaları üzerinde durulması gereken noktalar. Getirelim bir o konuşmayı ekranlara.
Türkiye'nin yeni beka meselesi Ekrem İmamoğlu'dur kardeşim. Yani bu böyledir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtmak için gelmiştir. Dağıtmak için gelmiş. Kendi evlatlarını birbirine kırdırdı. Kendi Cumhuriyet Halk Partisi evlatları birbirine kırdırdı. Ve şimdi karşıya geçip gülüyor. Ve bu seçimi kaybettiği an ayrılacak, parti kuracak.
Tamam, bir daha ekranlara getirsin arkadaşlarımız.
Meselesi, Türkiye'nin yeni beka meselesi Ekrem İmamoğlu'dur kardeşim. Yani bu böyledir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtmak için gelmiştir. Dağıtmak için gelmiş. Kendi evlatlarını birbirine kırdırdı. Kendi Cumhuriyet Halk Partisi evlatları birbirine kırdırdı. Ve şimdi karşıya geçip gülüyor. Ve bu seçimi kaybettiği an ayrılacak, parti kuracak.
Tamam. Fatih Atik, Türkiye'nin yeni beka meselesi Ekrem İmamoğlu'dur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtmak için gelmiştir. Kendi evlatlarını birbirine kırdı, şimdi karşıya geçti, gülüyor açıklaması. Hemen değerlendirme için size bırakıyorum sözü.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu ile ilgili rahatsızlık Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde de başlamıştı ama böyle sert ifadeler kullanmak ne kadar doğru bilemiyorum. Neticede Ekrem İmamoğlu'nu aday yapan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesinde en büyük desteği veren Cumhuriyet Halk Partisi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun belirlediği siyaset çerçevesinde Ekrem İmamoğlu ismi öne çıktı, belirlendi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda CHP seçti. CHP'nin oluşturduğu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oluşturduğu koalisyon ya da işte Partiler İttifakı, İYİ Parti ve diğerlerinin verdiği destekle seçildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok önemli bir belediye. Bir de şunu düşünmek lazım. Onun verdiği güç elbette Ekrem İmamoğlu'na da ayrı bir siyasi güç vehmediyor, getiriyor. Ama şunu söylemek gerekiyor. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmış olsaydı bu tartışmalar yaşanmayacaktı. Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanı seçilmiş olsaydı CHP'nin genel başkanı olur muydu, olmaz mıydı, hala oturuyor olur muydu bilmiyorum ama bugün CHP'nin yaşadığı sorunların temelinde seçimin kaybedilmesi yatıyor.
Götüreceklerdi sistemi belli bir süre genel başkan olarak onu söylemişlerdi.
Evet, yani böyle bir devam etme niyetleri de vardı ama Ekrem İmamoğlu tabii hırslı bir siyasetçi, ileride hedefleri olan bir siyasetçi. Bunu da hiçbir zaman gizlemedi.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu da şöyle takdir etmek lazım gerçekten. Yani Kemal Bey büyük bir risk alıyor. Kendisine göz göre göre ben işte daha önemli hedeflere yürüyebileceğim diye açık mesajlar veren isimleri bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazanması için aday yapabiliyor. Burada büyük bir liderlik örneği var. Kemal Bey'i burada takdir etmek lazım. Yani başka noktalarda da aynı şey geçerli. Kemal Bey bunu öngörüyordu. Arkadaşlar da bilir. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçildikten sonra yaşanan zaten sıkıntılı süreçleri hepimiz görüyoruz. Bu noktaya gelince belliydi. Bu nokta asıl sebebi Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybedilmesi. Yani bir beka meselesi midir, değil midir? Bu sözler çok ileri sözler. Neticede İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi bir isimden söz ediyoruz. Çok iddialı sözler kullanmak doğru değil bence. Türkiye'nin en büyük şehrinin şehremini vaziyetinde. Siyasi rekabet ayrı ama bu tip sözler biraz ileri yorumlar olarak değerlendiriyorum ben. Siyasi rekabet bazen siyasetçilere farklı ifadeler kullandırabiliyor. Ama neticede Ekrem İmamoğlu hali hazırda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı, İstanbul'un belediye başkanı. Siyasetin içerisinde parti de kurabilir, tekrar aday da olabilir. Yani bunlar var ama Mehmet Sevigen'in sözleri tabii tartışılacaktır. Ekrem İmamoğlu tarafından da belki bir cevap gelecektir, onu bilemiyorum. Ama bugün gelinen noktanın asıl kaynağı Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybedilmesi. Aynı şey tersi tarafı olsaydı, yani AK Parti Sayın Cumhurbaşkanı kazanamamış olsa belki bugün bunların tamamını AK Parti'de, Milliyetçi Hareket Partisi'nde görüyor olabilirdik bu tartışmaları. Yalnız şunu söyleyeyim ben, Ekrem İmamoğlu ile ve Gürsel Tekin'le ilgili bir anekdot anlatayım. Belki arkadaşlar biliyordur. Biliyorlarsa lütfen katkı versinler. Aslında Ekrem İmamoğlu ile görüştükten sonra, bir süre önce görüştükten sonra istifa eden Gürsel Tekin de Ekrem İmamoğlu'nun farklı bir hikayesi var. Bilenler bilir. Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü'nde ilçe başkanı olacağı zaman teşkilatlar itiraz ediyorlar Ekrem İmamoğlu'na. Bu işte anavatan kökenli vesaire diye itiraz geliyor ve ilçe başkanı olmasını engellemek istiyorlar. O sırada İstanbul İl Başkanı kim?
Gürsel Tekin.
Gürsel Tekin. Gürsel, evet.
Belediye başkanı yaparken de Mustafa Sarıgül Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
<laughs> Evet. Evet. Yani ilçe başkanlığında Ekrem İmamoğlu'nun önünü açan Gürsel Tekin. Gürsel Bey soruyor o zaman, diyor ki bu arkadaşla ilgili böyle iddialar var. Ne diyorsunuz? İstifası isteniyor, başkan yapmayalım deniyor diye teşkilattaki isimlere soruyorlar. Onlar da diyor ki ya herkes değişmiştir, yani CHP'li olduğunu söylüyor arkadaş. Bu değişime inanalım diye cevap veriyorlar Gürsel Tekin'e ve Gürsel Tekin itirazlara rağmen Ekrem İmamoğlu'nu Beylikdüzü ilçe başkanı yapıyor. Ondan sonra geldiğimiz noktada böyle işte siyaset böyle bir şey.
Evet,
Bazen
Vefasız bir alan siyaset.
siyaset böyle bir şey.
<laughs> karşı karşıya gelebiliyorsunuz.
Doğru. Tamam.
Ama Ekrem İmamoğlu hedefleri yolunda ilerliyor. Bakalım ne olacak?